Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından merhaba, ben Özlem Tınaz. Amerika ve dünyadan haberler gündemdeki konularla Stüdyo Washington başlıyor. Venezuela'daki son gelişmeleri ve başkent Washington'dan son notları aktaracağız bugün yayınımızda. Hükümetin açılması için atılan adımları konuşacağız. Amerikan gazetelerinin manşetlerine taşıdığı haberleri paylaşacağız. Türklerin Miami'ye olan ilgisini ve kentin emlak piyasasındaki son durumu aktaracağız. Amerika'da federal hükümetin kısmen kapanmasına neden olan bütçe krizinin 34. gününde Senato iki kritik oylamaya ev sahipliği yapacak. Federal kurumların açılabilmesi için Başkan Donald Trump'ın geçen cumartesi günü önerdiği Meksika sınırına duvar inşası için 5,7 milyar dolarlık bütçe talebinin kabul görmesi karşılığında bazı göçmenler için geçici koruma sağlama teklifini içeren ve hükümetin 8 Şubat'a kadar yeniden açılmasını öngören iki tasarı oylanacak. Ancak Venezuela'dan gelen bir haber yaklaşık 800 bin federal çalışan yarın maaş alabilecek mi sorusunu gölgeledi. İşte bu haberin ayrıntılarını Begüm Dönmez Ersöz'den alacağız. Begüm.
Evet Özlem, aslında Venezuela'da hem bir yandan gittikçe derinleşen siyasi kriz hem de ekonomik krizi uzun zamandır o bölgeyi takip edenler bilirler. Dolayısıyla Venezuela bir gecede aslına bakarsanız bu noktaya gelmedi. Ama tabii ki özellikle salı ve çarşamba günü Venezuela sokaklarına muhalefetin, göstericilerin dökülmüş olması ve can kayıplarının yaşandığı bu gösteriler sonrasında Trump yönetiminden ciddi bir adım geldi. Trump yönetimi dedi ki biz meclis başkanını, ki Venezuela'da ulusal meclis ülkede Maduro yönetiminde demokratik olarak ayakta kalabilen son kurumlardan biri olarak gösterilir. Meclisin başkanını Guaido'yu biz Venezuela'nın geçici cumhurbaşkanı olarak tanıyoruz dedi. Guaido'nun protestolar sonrası kendisini geçici cumhurbaşkanı ilan etmesinin ardından Amerika diğer ülkelere de Amerika'nın yolundan gitmesi çağrısında bulundu. Yani Guaido'yu geçici cumhurbaşkanı olarak tanımaları çağrısında bulundu. Bunun arkasından Peru, Guatemala, Paraguay, Brezilya gibi ülkelerden Guaido'ya destek geldi. Meksika dedi ki bizim için hala Venezuela Cumhurbaşkanı Maduro'dur dedi. Rusya'dan, Türkiye'den Maduro'ya destek geldi. Küba'dan destek geldi. Dolayısıyla Trump yönetiminden gelen bu adımla birlikte ülkelerden açıklamalar geldikçe böyle bir iki kamp oluşmuş oldu. Maduro dün Trump yönetiminin kararı sonrası Caracas'ta, başkent Caracas'ta Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın balkonuna çıktı ve meydan okuyan bir konuşma yaptı. Dedi ki Venezuela'yı Washington'dan yönetmeye çalışıyorlar dedi. Orduya seslendi.
Vatan haini olmayın, sadık olun ülkenize dedi. Aynı zamanda da Amerika'nın diplomatik personeline Venezuela'daki ülkeyi terk etmeleri için de 72 saat süre verdi. Fakat tabii Washington nezdinde Maduro'nun verdiği bu ultimatumun çok da aslına bakarsanız karşılığı yok. Çünkü zaten Amerikan yönetimi Maduro rejimini tanımadığını, Guaido'yu da geçici cumhurbaşkanı olarak tanıdığını açıklamıştı. Dolayısıyla Amerika'nın nazarında bunun bir esprisi yok. Maduro'dan gelen 72 saat süre verdiği bu ultimatumun bir karşılığı yok. O nedenle de Dışişleri Bakanı Mike Pompeo dedi ki biz Maduro rejimini tanımıyoruz. O yüzden diplomatlarımız Venezuela'da kalmaya devam edecekler dedi. Dün üst düzey Amerikalı yetkili, Trump yönetiminden bir yetkili gazetecilere briefing vermişti Venezuela konusunda. O da dedi ki Maduro eğer Amerika'nın diplomatik personeline zarar verecek bir hamle gelirse veya göstericilere yönelik sert bir müdahalede bulunacak olursa bunun ağır sonuçları olur, somut sonuçları olur mesajını vermişti. Peki bundan sonrasında Amerika Venezuela'ya karşı başka ne gibi adımlar atabilir? Tabii ki bu sahada durumun nasıl evrileceğine bağlı. Daha fazla yaptırım gelebilir Maduro'nun bundan sonra benimseyeceği yaklaşıma da bağlı olarak daha fazla yaptırım gelebilir. Venezuela malum dünyanın en büyük petrol üreticisi ülkelerinden bir tanesi. Geniş yataklar üzerinde oturan bir ülke. Dolayısıyla Amerikan yönetiminden Venezuela'nın petrol sektörünü hedef alan daha fazla yaptırımlar gelebilir. Fakat bu da beraberinde bir riski getirebilir. Amerikalı şirketlere, Louisiana'da ve Teksas'taki petrol şirketlerine böyle bir durum zarar verebilir. Dolayısıyla bu seçenek Amerikan yönetimi içerisinde değerlendirilen bir seçenek. Hatta yönetim içerisindeki bu konuyla ilgili istişarelerle ilgili olarak da enerji şirketlerine, Amerikan enerji şirketlerine bilgi verildi. Burada tabii ki şunun da altını çizmek lazım. Demin söylemiştik, iki kamp oluştu Venezuela'da Maduro ve Guaido'ya destek veren ülkeler konusunda dünyada diye. Diğer tarafta da Rusya yer alıyor. Çünkü Rusya Venezuela'ya bugüne kadar çok büyük yatırımlar yaptı. Daha Aralık ayında iki stratejik bombardıman uçağını Venezuela'ya göndermişti. Dolayısıyla o açıdan da bir sürpriz yok. Bakalım göreceğiz Maduro'nun ama akıbetini, Venezuela ordusunun kimin yanında yer alacağı, Maduro'ya desteğini sürdürüp sürdürmeyeceğine bağlı. Ordu içinde çatlağın olduğuna dair bazı haberler geliyor bölgeden. Bakalım göreceğiz.
Bu arada Senato'da iki kritik oylama var demiştik yayının başında Begüm. Bu oylamalarla ilgili ayrıntılar için söz bir kez daha sende.
Evet, artık 33. güne girmiş oluyoruz Amerika'da hükümetin kapanması krizinde. Önce isterseniz Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi ve Trump arasındaki o resleşmeye biraz değinelim. Şimdi Pelosi 3 Ocak'ta Temsilciler Meclisi'ne ulusa sesleniş, birliğin durumu konuşmasını yapması için Trump'ı davet etmişti. Fakat sonrasında 16 Ocak tarihli mektupta dedi ki hükümet kapalı, güvenlik önlemleri sağlanamaz. O yüzden konuşma tarihini erteleyin demişti. Trump geri adım atmamıştı önce fakat Pelosi daha sonra resmen daveti geri çekti. Dolayısıyla Trump'tan da bir süre sonra artık geri adım geldi. Dedi ki hükümet açıldıktan sonra ben birliğin durumu konuşmasını yapacağım. Çünkü Temsilciler Meclisi'nin bu konuşmanın yapılacağı Temsilciler Meclisi'nin önemine eşdeğer başka bir yer daha yok mesajını verdi Trump. Dolayısıyla şimdi diyorduk hep acaba kim bu konuda önce göz kırpacak diye. Amerikan basınına yansıyan manşetlere göre de Trump'ın önce göz kırptığı, yani taviz verdiği konuşuluyor. Bir yandan da tabii biraz önce senin söz ettiğin tasarılar önemli. Senato'nun da gündeminde bu iki tasarı. Fakat tabii şöyle bir durum var. Senato'da Cumhuriyetçiler çoğunlukta olduğu için bu tasarılar 60 senatörün desteğine erişebilecek mi? Orası bir muamma. Dolayısıyla Trump ulusa sesleniş konuşmasında geri adım atmış olsa bile hükümetin yeniden açılmasını da sağlayamayabilir bu tasarılar. Dolayısıyla orası hala bir soru işareti. Bir yandan da Beyaz Saray bazı kurumlara gönderdiği talimatta eğer hükümetin kapanması krizi Mart ayına kadar sürerse hangi kurumlar, hangi birimler ne kadar etkilenir tonunda bir liste hazırlanmasını talep ediyor. Yani bu hükümetin kapanması krizi acaba Mart ayına kadar, hatta Nisan ayına kadar sürebilir mi o zaman sorusunu da beraberinde getirmiş oluyor bu adım, Beyaz Saray'dan gelen bu adım. Ve Beyaz Saray yetkilileri diyor ki Cuma'ya kadar, en geç Cuma bu liste bizim önümüzde olsun diyorlar. Dolayısıyla Beyaz Saray aslında bakarsanız evet bir yandan Senato'da, kongre ayağında bu hazırlanan tasarılara ilişkin yürüyen bir süreç var. Ama diğer yandan da olur da kriz aşılamazsa, hükümetin kapanması krizi Mart-Nisan ayına kadar sürerse bunun da hazırlığını yaptığına ilişkin bir işaret olarak algılanıyor Beyaz Saray'ın. Bakalım Dediğimiz gibi bugün Senato'daki durumu da takip edeceğiz. Bir yandan bu arada demokratların Trump malum 5.7 milyar dolarlık bir ödenek istiyor Meksika sınırına duvar için ama duvar için değil fakat Meksika sınırında güvenliğin biraz daha artırılması için demokratların biraz daha fazla ödenek sağlayabileceği bir takım başka formüller üzerinde de çalıştığı haberleri var. Bakalım göreceğiz. Hem kongre ayağını hem de Trump ayağını, Beyaz Saray ayağını takip edeceğiz hükümetin kapanması krizinde.
Begüm Dönmez Ersöz hem Venezuela'daki yönetim değişikliğinin yansımalarını hem de kısmen kapalı olan hükümetin açılması için Senato'da oylanacak iki tasarının ayrıntılarını aktardı. Teşekkürler Begüm. Sırada Amerikan basından özetler var. Manşetlerdeki gündem maddelerini Mehtap Çolak Yılmaz özetliyor.
Özlem, Amerikan gazeteleri Amerika'nın Venezuela'da devlet başkanı Nicolas Maduro karşıtı muhalif lider Juan Guaido'yu Venezuela'nın lideri olarak tanımasıyla ilgili haberlere geniş yer ayırıyor. Washington Post 2013 yılından bu yana Venezuela'nın devlet başkanı olan Maduro'nun karşı karşıya kaldığı bu en büyük siyasi krizin Amerika ve Venezuela arasında diplomatik bir krize dönüşebileceği uyarısında bulunuyor. Habere göre Nicolas Maduro, Başkan Trump ve başka bazı dünya liderlerinin muhalif lider Guaido'yu Venezuela'nın devlet başkanı olarak tanıması üzerine Amerika ile diplomatik ve siyasi ilişkileri keseceğini duyurdu. Maduro, Venezuela'daki Amerikalı diplomatların ülkeyi 72 saat içinde terk etmeleri talimatı verdi. Amerika Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ise Maduro'nun talimatına uymayacaklarını söyledi ve Venezuela'nın silahlı kuvvetlerine Amerikalı personele zarar vermekten kaçınma çağrısında bulundu. Pompeo'nun açıklaması Amerika Maduro rejimini Venezuela hükümeti olarak tanımıyor ve bu nedenle Maduro'nun Amerika ile diplomatik ilişkileri kesecek hukuki etkisi olmadığına inanıyor ifadelerini içeriyor. Öte yandan Venezuela'da çok hızlı gelişen olaylar tüm dünyada büyük şaşkınlıkla izleniyor. Kısa süre öncesine kadar Maduro'nun ve hükümetin her kurumunu elinde tutan sosyalist yakın çevresinin son derece güçlü olduğu düşünülüyordu ki uzmanlara göre Rusya, Çin ve Küba'dan destek alan Maduro'nun iktidarda tutunması zor olmayacaktı. Kimileri ise Maduro iktidarının Berlin Duvarı kadar hızlı yıkılacağı görüşündeydi. Gazete şimdi dünyanın en zengin petrol yataklarına sahip olan Venezuela'nın geleceğinin belirsiz olduğu yorumunda bulunuyor. Washington Post bugün ayrıca Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin yıllık birliğin durumu konuşması için Başkan Trump'a yaptığı daveti geri çektiğini, Trump'ın ise konuşmasını hükümet açılana kadar ertelediğini bildiriyor.
Gazete Trump'ın sınır duvarı ısrarının ve Kongre ile Beyaz Saray arasındaki anlaşmazlığın bir Amerikan geleneğini sarstığı yorumunda bulunuyor. Habere göre hükümetin bir aydan uzun süredir kısmen kapalı olmasına yol açan siyasi kör düğümün çözülmesi için mücadele eden Nancy Pelosi ve Demokrat Parti'nin Trump karşısında giderek daha fazla güven kazandığı gözleniyor. Bunun en önemli göstergesi Trump'ın önce birliğin durumu konuşması için alternatif bir mekan arayışı içine girmesi. Ancak Pelosi'nin kararlılığı karşısında daha sonra Temsilciler Meclisi'nin tarihi geleneği ve önemine denk başka bir mekan yoktur diyerek geri adım atması. Wall Street Journal ise Rusya'nın Suriye'den Doğu Avrupa ülkelerinin sınırlarına ve Kuzey Kutup halkasına uzanan çizgide kurduğu hava savunma sistemlerinin Amerikan askeri gücünün erişim sınırlarını tehdit ettiğini ve Amerika'yı dünyanın tartışmasız en büyük hava gücü olma özelliğini gözden geçirmeye zorladığını bildiriyor. Gazete Rusya'nın hava kalkanı S-400 sisteminin başta Suriye olmak üzere birçok noktada Amerika ve müttefiklerinin bazı kritik hesaplamaları yeniden yapmak zorunda bıraktığını yazıyor. Habere göre Rus S-400 füze savunma sistemi Rus Suriye'nin batısında Türkiye'den İsrail'e uzanan Akdeniz şeridinde büyük bir ağ oluşturuyor. Öte yandan Amerikan hükümeti şimdiye kadar Rusya'nın başka ülkelerin seçimlerine müdahale etme ve online dezenformasyon kampanyaları yürütme gibi savaş taktikleriyle çok daha fazla ilgilendi. Oysa Rusya o esnada geleneksel askeri gücünü pekiştirmeye odaklandı. Gazeteye göre Amerika liderliğindeki dünya düzenine uzun zamandır karşı olan Kremlin, saldırgan dış politika taktikleriyle Moskova, Washington ve Pekin tarafından yönlendirilen güç odaklarına bölünen yeni bir dünya düzenindeki yerini sağlamlaştırma arayışında. Amerikan basınına aktaracaklarımız böyleydi. Söz tekrar sende Özlem.
Teşekkürler Mehtap. Amerikan basınından öne çıkan haberleri hafta içi her gün Stüdyo Washington'da izleyebilir. Basın özetlerine amerikanınsesi.com adresinden ulaşabilirsiniz. Amerika'da emlak sektörünün yıldızının parladığı Miami'ye günde yaklaşık 2000 kişi yerleşiyor. Adeta bir şantiyeyi andıran Miami ve çevresi yatırım ve yaşam açısından dünyanın en popüler yerlerinden biri haline geldi. Son zamanlarda Türkler de Miami'de emlak almaya ve burada yaşamaya başladı. Amerika'nın Sesi'nden Serdar Cebe ve Üzeyir Yanar, Miami'de Türklerin neden emlak aldığını ve alırken nelere dikkat etmeleri gerektiğini araştırdı.
Miami, Amerika'nın tatil ve eğlence cenneti. Son zamanlarda özellikle Türklerin gözdesi. Cazip fiyatlar, iklimin sıcaklığı, eyalet vergisinin olmaması buraya yatırım yapmak ve yerleşmek isteyen Türkleri Miami'ye çekiyor. Resmi olmayan verilere göre yaklaşık 5000 Türk vatandaşının Miami'de evi var. Ve bu Amerikan rüyasının peşinde koşanların sayısı günden güne artıyor. Denizi, havası, doğal güzellikleri, lüks yaşantısı, kanalların, okyanusun yanı başında uzanan muhteşem villalar, binalar ve yatırım imkanları Miami'yi New York'tan sonra en tercih edilen mekan yaptı. 2007'de yaşanan mortgage krizi sonrasında özellikle Latin Amerikalı ve Rus yatırımcıların akınına uğrayan Miami'de emlak sektörü altın günlerini yaşıyor. Miami'nin her köşesi inşaat. Miami kent merkezinde iyi bir arazi bulmak artık çok zor. Şehre büyük bir akım var. Amerika'nın en çok iş yatırımının başladığı şehir olmuş Miami. Tabii yatırımcıların bu kenti seçmesinin birçok nedeni var.
I myself am Persian originally.
Ben aslen İranlıyım ama İsveç'te büyüdüm ve 22 yıl önce Miami'ye taşındık. Yıllardır bu kentin büyüyerek bu hale gelmesine tanık oluyorum. Çok muhteşem bir şehir Miami, dünyanın önemli kentleri arasında yer alıyor. Londra ile Hong Kong'la, New York'la ve birçok benzer dünya şehriyle karşılaştırılıyor Miami. Bu büyük bir fırsat ve bu büyük yatırımcıları, emlak alacakları, lüks emlak arayanları Miami'ye çekiyor. Eğitimde ilk 5'te yer alıyoruz. Sağlık açısından ilk sıralardayız. Amerika'nın en temiz kentlerinden birisi ve Amerika'da en çok iş yatırımlarının başladığı şehir. Daha birçok avantaj var. Dünyanın en mutlu kentlerinden birisi burası. Çok temiz bir havamız var ve neredeyse yılın her günü güneşli bir şehir. Havası harika. Hayal edebileceğiniz tenisten basketbola, futbola kadar bütün sporları yapabilirsiniz. Hayat kalitesinin çok yüksek olduğu muhteşem bir şehir. Bunun bir parçası olmaktan gurur duyuyorum.
Orta ve Güney Amerika, Kanada ve Avrupa'dan birçok yatırımcı bu kente geliyor ve son zamanlarda Türklerin de yatırım ve yerleşme amaçlı seçtiği bir merkez oldu Miami.
I've traveled 3 times to Turkey and been actually well received.
Türkiye'ye 3 kez gittim ve Türklerin buraya olan ilgisini gördüm.
There's a lot of interest from Turkish buyers, especially to Miami, because we have the direct flight, so it's very
Çok hevesliler. Özellikle de Miami ile ilgileniyorlar çünkü Türkiye'den direkt uçuşlar var.
Buraya gelmek çok güzel, uçuş imkanları harika. Geri dönmek de çok kolay buradan onlar için. Çok sayıda ürünümüze ilgisi olan Türk müşterilerimiz var. Özellikle EB5 vizesiyle yatırım yapmak isteyenlerin ilgisini görüyoruz. Sadece kiralama amaçlı ev almak isteyen bazı müşterilerimiz de bulunuyor. Kalmak için değil, kira geliri için ilgileniyorlar. Bazı müşterilerimiz de buradan ev alarak yılın 3 ya da 4 ayı burada kalmak istiyor. Yılın yarısında Türkiye'de, yarısında burada kalmak istiyorlar. Bazıları da buraya yerleşmek istiyor. Bunlar aileleriyle buraya gelerek çocuklarının burada okumasını istiyor. Liseye, üniversiteye gitmesini istiyorlar. Türkiye'den emlak alacakların çok ilgisi olduğunu görüyoruz.
Yılın 12 ayı güneşli bir yer düşünün. Sıcaklık 24 derece, insanlar arkamda denize giriyor. Birçok ünlü Türk'ün de Miami'den ev alması, vergilerinin diğer eyaletlere göre düşük olması ve her keseye göre ev bulma olanağı, aynı zamanda da Türk Hava Yolları'nın direkt uçuşlarının sayısının artması Miami'yi cazip hale getiriyor. Ve son dönemde özellikle Türk yatırımcıların sayısındaki artış gibi Türk emlakçılarının sayısında da büyük bir artış var Miami'de. Gülden seçilmiş o emlakçılardan birisi. 3 yıl önce Miami'ye yerleşmiş.
Neden bu işi Amerika'da yapmıyorum dedim ve ailemle beraber buraya yerleşmeye karar verdik. Yatırımcı olarak geldik çünkü burada belli vizeler var alınması gereken. Biz de yatırımcı vizesiyle buraya başvuru yaptık ve kabul edildik 2 sene sonunda.
Türklerin Miami'yi tercih etmelerinin birçok nedeni var. Yatırımın dışında çocuklarının eğitimini düşünenler de çoğunlukta.
Son 2 yılda, 3 yılda çok gelen Türk var. Yatırım amaçlı gelen, gayrimenkul yatırımı yapan, işle alakalı yatırım yapan, çocukların ileriki eğitimi için işe yatırım yapıp ya da gayrimenkule yatırım yapıp ondan belli bir gelir almak isteyen. Türkiye'deki ekonomik dalgalanmayı burada biraz kompanse etmek isteyip birikimlerini orada değerlendirmek yerine Amerika'da değerlendirip dolar bazında kira almak. Çünkü Türkiye'de maalesef son dönemde bu kur sıçrayışları yüzünden gayrimenkullerin değeri çok düştü. Bunun yanında kira gelirleri de dolar bazında baktığınız zaman çok düştü. O yüzden sanırım insanlar burayı tercih ettiler.
Türkiye'de yaşanan ekonomik sıkıntı da Miami'ye göçün önemli nedenlerinden biri. Miami bölgesinde 14 yıldır emlakçılık yapan Beytullah Atmaca da son yıllarda yaşanan Türk akınını birkaç sebebe bağlıyor.
Birçok nedeni var. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Yatırım amaçlı gelenler var, eğitim amaçlı gelenler var. İşte özellikle eğer ki bir aile ise çocukları lise veya üniversite dönemlerinde ise, hatta ilkokul bile olabiliyor. İyi bir gelecek sağlayabilmek için, eğitim için buraya gelenler de var. Dediğim gibi bir de yatırım amaçlı tabii ki çok önemli. Çünkü herkes riski azaltmak istiyor. Türkiye'de de birçok insanın tabii ki yatırımları var ama bir kısmını Amerika'ya, Miami'ye özellikle, çünkü gelişen bir bölüm. Hava şartları çok güzel. Gelir de çok güzel çünkü dolar üzerinden gelirinizi sağladığınızı düşünüyorsunuz ve genel olarak Amerika'ya baktığımız zaman tabii ki emlak sektörü veya ekonominin çıkışlı ve inişli olduğu dönemler oluyor. Bu bütün dünyada oluyor tabii ki. Ama genelde sağlam bir ekonomiye, sağlam bir gelecek vaat ettiğini düşünüyorum.
Miami'den ev almanın birçok yolu var. Eğer ev alacaksanız özellikle iyi plan yapmanız gerekiyor.
Öncelikle gelen kişilere ne amaçla kullanacaklarını soruyorum. Kendileri yaşayacaklar mı yoksa direkt kiraya verip kira amaçlı mı kullanacaklar? Bunu öğrendikten sonra bütçelerine göre yönlendiriyoruz. Bu sadece bir apartman dairesi olabiliyor, dükkan olabiliyor veya bir plaza olabiliyor ya da daha büyük bütçelerle büyük yatırımlar da yapabiliyorlar. Ondan sonra dikkat edilmesi gereken tabii ki çok şey var. Her ne kadar Amerika'da bu işi herkes profesyonel de yapılsa da her yerde olduğu gibi doğru yapmayanlar da olabiliyor. Sadece Türklerle değil herkesle. Dikkat edilmesi gereken kişi mutlaka bir profesyonel birisiyle çalışılması gerekiyor. Lisansı olan ve tecrübesi olan bu konuda. Onun haricinde eğer ki yatırım amaçlı almak istiyorsa alacağı yeri, eğer mesela bir apartman dairesi, bir ev, burada olan ve Türkiye'de olmayan bir sürü kurallar var. Aldığınız zaman bazen her zaman hemen kiraya veremeyebiliyorsunuz. Site kurallarına uymanız gerekiyor. Aidata dikkat etmek gerekiyor. Çünkü eğer ki bir yatırım yapıp onun karşılığında belli bir rakamlarda dönüş almak istiyorsanız, ki Türkler buna çok dikkat ediyorlar. Aidatlar, vergiler, ondan sonra kiraya verirken uygulanan kurallar, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii ki satış alınırken de tecrübeli ve profesyonel kişilerle çalışarak bu işin bir avukat tarafından tapu işlemlerinin yapılması, ondan sonra belki bir avukata danışılması gibi konularda görüşebilirler birkaç kişiyle. Evet.
Miami'den ev almak, yatırım yapmak bir Amerikan rüyası gibi görülüyor. Ama hüsranla sona eren hikayeler de var. Yapılması gereken sadece iyi araştırma yapmak. Bunu yapmayanlar, acele edenler Amerikan rüyasını değil, kabusunu yaşıyor.
Aldıkları mülkleri satmaya yöneliyorlar. Mesela alırken tam bilgi, bazen bu gerçekten buradakilerin buradaki Bazı bu işi yapan insanların, tam kalifiye olmayan insanların bilgisizliğinden de kaynaklanıyor. Çünkü o kadar geniş kapsamlı kanunlar ve kurallar var ki bunları çok iyi özümsemek, sindirmek lazım. Bir kere avukata danışmadan, muhasebeciye danışmadan hiçbir işlem yapılmaması lazım. Ama bu arada da avukat ve muhasebe işleri de burada maalesef ki dediğim gibi dünyanın her yerinde problematik bazı şeyler olduğu gibi burada da yaşanıyor. Problemli durumlar yaşanıyor. Bir takım sevimsiz olaylarla karşılaşabiliyor insanlar. Hüsranla sonuçlanabiliyor.
Miami'nin tecrübeli emlakçılarından Beytullah Atmaca, Türkiye'den internet üzerinden Miami'de mülk satıldığını görünce çok şaşırmış.
Geçen Haziran'da Türkiye'ye geldiğimde otelde müşterilerimle görüşürken boş bir zamanda internetten bakmak istedim. Çünkü Türkiye'de ben de reklam veriyorum. Kimler neler yapıyor diye görmek istedim. Baktım, hiç tanımadığım, hatta Miami'de olmayan firmaların buradan projeler sattığını gördüm. Ve bazı vaatler vererek projeler sattığını gördüm. Bu zaten yasal değil. Burada birkaç tane geliyorlar, Türk veya Amerikalı emlakçılarla tanışarak onlara yönlendiriyorlar müşteriyi. Orada bir sürü vaatler vererek buraya müşteri sağlıyorlar ama hiçbir şekilde ilerisi için sorumluluk almıyorlar. Tabii satıştan sonra kayıplar. Burada değiller. Buradaki ekonomiyi bilmiyorlar. Yani emlak sektörü her zaman için değişen bir market. Yükseldiği dönemler olabilir, düştüğü dönemler olabilir. Ondan sonra bunu bilmesi için burada yaşaması lazım. Amerika'daki işsizlik oranını, ekonomiyi, belediye başkanının değişmesi, bunlar her şey hayatı değiştiren şeyler. Ekonomiyi ve emlak sektörünü de tabii ki değiştirebilir. İstanbul'daki satışların sağlıklı olmayacağını düşünüyorum.
Yanlış tercihlerle Miami'ye yerleşme, ev alma umuduyla gelenlerin birçoğu zararla geri dönüyor. Plansız gelenlerse kaçak duruma düşüyor.
Kesinlikle. İkisi de farklı bir şey. Bunu her zaman telefonda da mutlaka öncelikle müşterilerime anlatmaya çalışıyorum. Anlatıyorum nasıl olduğunu. Ev almanın, evin değerinin hiçbir önemi yok. 200 bin dolarlık da ev alabilirsiniz, 2 milyon, 10 milyon dolarlık da ev alabilirsiniz. Yasal olarak Amerika'da çalışma, kalma hakkı tanımıyor. Onun için farklı yatırımlar yapmanız gerekiyor. EB5 dediğimiz EB5 vizeleri olan projeler sunan yerler var. Onlardan bir şey alabilirsiniz. Veya E2 vizesiyle alabileceğiniz, yasal olarak alabileceğiniz projeler var veya bir işletmeler olabilir. Bunlar tamamen hukuken danışılması gereken konular.
Ama ev alarak burada yasal hiçbir şekilde oturma izni alamıyorsunuz.
Miami'de ev almak zor değil. Miami'de yatırım yapmak ve yaşamak istiyorsanız kulaktan dolma bilgilerle değil, bilgili, güvenilir emlakçı, avukat ve muhasebecilerle çalışıp bütçenizi iyi ayarlamanız gerekiyor. Yoksa yaşayacağınız Amerikan rüyası değil, kabusu olur. Serdar Cebe, Amerika'nın Sesi, Miami, Florida.
Bir Stüdyo Washington yayını daha burada sona eriyor. Haber ve söyleşilerimiz internette amerikanınsesi.com adresinde. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.